Şimdi görüntülüye mi geçeceğiz?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çekilişi kazanan Çınar Ali ile Driving Empire Part 2 çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım yanımda. Gel bakalım.
Geliyorum. Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Kanka sesin gelmiyor,
Herkes bir yorumlara yardırsın.
birazcık daha bağırırsan sesin gelmiyor.
Tamam arkadaşlar. Bu iyi mi?
Tamam. Gel.
Bir dakika.
Şurada arkadaşlar.
Geliyorum.
Burada.
Geldim.
Kanka şöyle bir takas yapalım mı?
Nasıl yani? Arabalarım değişecek diyorsun.
Sür bakayım arabayı. Çık çık çık.
Bir dakika.
Hazır mısın?
Bir dakika. Ben de sürme şeyi gelmedi.
Kanka senin arabanın lastiğini ısıtayım ben. Ben bir. Senin arabanın lastiğini ısıtayım ben bir dakika. Kanka senin arabanın...
Aga ben kullanamıyorum.
Sen... Ha?
Aga seninki yandaymış. Daha yeni öğreniyor. Atamert.
Ha efendim.
Nasıl ısıtıyorsun?
Satmak. Kanka. Arkadaşlar size de oyun bir ipucu. Kanka sende çok iyi tuşlar var. Vay. Kanka senin araba felaket.
Nasıl?
Kanka bak izle şimdi. Bak izle, bana bak.
Tamam. Oha.
Bak. Açılabilir yaptım.
Nasıl yaptın?
Kanka şu sağ panelde tuşlar var. Bir de kanka rüzgarlı kaçabiliyorum bak. Arkada bir değişkenlik oldu değil mi?
Bir kapat yüz geldi.
Bak böyle rüzgar.
Aa evet.
Arka tarafta.
Gördüm. Gördüm. Gel gidelim.
Kanka bekle, benim senin araba şey yapıyor ya. Senin araba birazcık yavaş. Gel.
Kalkıyor.
Gel gel gel. Sıkıntı yok, gel. O kimdi?
Bak bak izliyor, görüyor musun?
Hı hı.
Giderken değişiyorum. Bak.
Gördüm de aga senin araba daha hızlı. Ben bak geçeceğim seni.
Abi arkada kaldım.
Oğlum bu yol ne?
Kanka o viraja o kadar hızlı girersen olacağı bu. Bekle, aldım seni bir dakika.
Oh.
Bir dakika bir dakika.
Araba durmuyor.
Arkadaş kanka lobi tarafına gel.
Geliyorum.
Kanka lobi tarafına gel. Doğduğumuz yere gel.
Aga ben ışınlandım.
Aferin bana. Işınlanmak yerine uzun yolu kullanan ben. Geldim.
Helal.
Kanka gel bu arabaya otur.
Aga o araba ne? Geliyorum bekle. Arkaya oturacağım dur.
Tamam.
Heh.
Kanka bak şu arabada şöyle bir şey var. Arkadaşlar W'ye basıyoruz. Geri gidiyor değil mi? Azıcık A veya D'ye basıyoruz. Sonuç.
Tövbe estağfurullah, döndüm Mevlana gibi.
<laughs> Abi takipçilerim de ne kadar komik ya. Kanka bak bu viraja girmeden önce yavaşlıyorsun biraz.
Abi ben uçak almayı düşünüyorum.
Bak bu virajı nasıl geçtim gördün mü?
Uçak almayı düşünüyorum.
Ne?
Ben helikopter alacağım abi.
Kanka aynen kanka. Arkadaşlar havacılık alanına ışınlanalım bakalım. Şu aracı şöyle bırakalım. Abi bir dakika. Bir girelim bakalım. Burada uçak satın al. Ha, bakalım. Şimdi en aşağısı kaç lira? 150 bin. Alırım. Parayı kasarım alırım bu arada. Bu arada çok kolay parayı kasarım. Kanka gel. Arkadaşlar galiba. Aa bir dakika oturdum. Yemin ederim.
Atamert.
Efendim.
Atamert.
Sesin... Efendim arkadaşlar, sesi gelmiyor galiba benden ama. Efendim.
Abi kapandı geldi. Kapandı seninki.
Ney kapandı?
Görüntünü açamıyor mu?
Ney kapandı?
Seninle konuşmamız şey WhatsApp, ay pardon. Konuşuyorduk ya. O
Ay hiçbir şey duyamıyorum. Chatten yazışalım.
Şimdi duyuyor musun?
Duyuyorum seni.
Tamam, diyorum ki biz seninle telefondan konuştuk ya.
Evet.
Sen de gitti bir anda.
Ha tamam.
Onu demeye çalışıyorum.
Tamam anladım. Arkadaşlar telefon bağlantısı kesilmiş.
Atamert sen dibimdesin. <laughs> Araba kullanıyorsun.
Bin diye o kadar getirdik.
Atamert.
Bin bin. Arkadaşlar bu arada benim araba buradan
Arkadaşlar ben daha oyuna girmedim.
oyuna giriyor.
Arkadaşlar Atamert'in arabası bir garip. Hem arkadaşlar hem Atamert'in arabası hem şey hem böyle elektrikli hem de direksiyonu sağ tarafta. Ben 2 saattir arabana bineceğim diye soldan biniyorum. Binilmiyor.
Bir daha dene.
Arkadaşlar size bir espri.
Evet. Dinliyoruz.
Atamert. Beni duyuyorlar mı?
Duyuyorlar. Çınar Ali için bir alkış lütfen. Evet, espriyi duyalım.
Arkadaşlar şimdi bir tane adam varmış. Arkadaşlar şimdi bir tane adam varmış. Adamı öldürmeye çalışıyorlarmış ama adam ölmüyormuş. Neden?
Ölümsüzlük iksiri içmiş. Şu an duyamıyoruz.
Neden sizce? Atamert.
Efendim, duyuyoruz.
Tamam arkadaşlar geliyor, duymadıysanız tekrar duymayanlar için. Arkadaşlar bir tane adam varmış. Adamı öldürmeye çalışıyorlarmış ama adam ölmüyormuş. Neden?
Adam ölümsüz olduğu için.
Hayır, çünkü adamın adı Yaşar'mış.
Ha.
Niye bağırıyorsun?
Çaktınız mı?
Şunu.
Çakmadıysanız çakın.
Tamam da ses bağırma.
Aga bir dakika. Ata bir dakika.
Çok iyi bu arada araç.
Tamam da bağırma.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Yo.
Bay bay.
Arkadaşlar komik.